Hem parti teşkilatları, hem hükümet, hem meclis grubu olarak var gücümüzle çalışarak milletimizin karşısına bir kez daha alnı ak, yüreği ferah olarak çıkacağız. Şu ana kadar duyduğumuz tek taahhütleri Türkiye'yi on sekiz yıl öncesine geri götürmek olanlara cevabımızı ülkemizin önüne çeyrek asırlık, yarım asırlık, bir asırlık vizyon koyarak vereceğiz. Bunun için şimdiden reform gündemimizi oluşturmaya başladık. Ekonomide ve hukukta atacağımız reform adımlarıyla ilgili hazırlıklarımız kamuoyuna sunma aşamasına gelmiştir. Çok daha köklü reformlar için yürüttüğümüz çalışmaları da günü geldiğinde milletimizle paylaşacağız. Büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası konusunda söyleyecek tek sözü olmayanların kazanımlarımıza göz dikmeleri, kendi çapsızlıklarının, çaresizliklerinin, tembelliklerinin işaretidir. Biz kendi yolumuzda yürümeye, kendi işimize bakmaya, kendi hedeflerimizi hayata geçirmeye devam edeceğiz. Elbette hep olduğu gibi bu mücadeleyi Allah'ın yardımına ve milletimizin desteğine güvenerek vereceğiz. Bu süreçte kongrelerimizde görev alan il yönetimlerimize, ilçe yönetimlerimize çok önemli görevler düşüyor. Milletimizin her bir ferdine ulaşarak kendi yaptıklarımızı anlatacak, hedeflerimizi ve vizyonumuzu insanlarla paylaşacak, muhalefetin yalanlarını ve iftiralarını ifşa edecek olan sizlersiniz. Tabanda vazifelerini ne kadar iyi yaparlarsa biz de hükümette ve mecliste o kadar verimli ve etkili faaliyetler yürütebiliriz. Kendimizin ve evlatlarımızın geleceği için ortaya koyacağımız gayretler konusunda sizlere güveniyorum. Bu vesileyle kuruluşundan bugüne teşkilatlarımızda görev almış tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Yol arkadaşlarımızdan dar-ı bekaya irtihal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kendini bu büyük ailenin ferdi olarak hisseden herkese gönlümüzde, Kapımızda partimizin tüm kademeleri de sonuna kadar açıktır, açık kalacaktır. Biz hep yüzü geleceğe dönük bir parti olarak bu şekilde de hareket etmeyi sürdüreceğiz. Bugünkü kongrelerimizde görev alacak olan kardeşlerime Rabbimden başarılar temenni ediyorum. Mevla yolumuzu ve bahtımızı açık eylesin diyorum. Hepinize bir kez daha sevgi ve saygılarımı sunarken şimdi il il burada bir anons yapacağım ve anons yaptığım illerinde ayağa kalkmasını özellikle sizlerden rica ediyorum. Evet. Önce Amasya İl Başkanımız Mehmet Akif Kesmekaya şöyle işaret buyursunlar. Mehmet Akif Kesmekaya şöyle işaret buyursunlar. Evet. Yeni yönetime yeni yönetime
Sayın Cumhurbaşkanım, Şehzadeler şehri Amasya'mızdan
yeni yönetime şimdiden başarılar diliyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Unutmayın, durmak yok, yola devam. Buyurun. Durmak yok, yola devam. Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Şehzadeler şehri Amasya'mızdan sizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyoruz tüm teşkilatlarımız adına. iki bin yirmi üç yılı hedeflerimiz için Amasya teşkilatlarımız hazır. Emir ve talimatlarınızı bekliyoruz efendim.
Evet. Tüm ilçelerimizle beraber Amasya'yı inşallah çok daha farklı bir şekilde göreceğimizi, gerek ana kademe, gerek kadın kolları, gerek gençlik kollarıyla Amasya'nın bambaşka bir performans ortaya koymasını sizlerden bekliyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Teşekkür ediyorum. Evet, şimdi Bartın. Evet, il başkanımız Turan Kalaycı. Şöyle işaret buyursunlar bakalım.
Buradayım Sayın Başkan.
Sayın Başkanım, Karadeniz'in incisi Bartın'dan hürmetlerimizi sunuyoruz.
Evet, Yılmaz Bey'i de orada görüyorum. Ve aynı şekilde Bartın'da da ana kademeyle, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla Erkan Bey inşallah Bartın'ın mevcut doğal güzelliğinin dışında siyasi güzelliğini de iki bin yirmi üçte bekliyoruz.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım. Emir ve emirlerinize hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Şöyle kadın kollarımızda göreyim. Evet, gençlik kollarımızda göreyim. İşaret buyursunlar hep beraber. İşaret buyursunlar hep beraber. Çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi Çorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi Çorum.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanım, Genel Başkanım, dünyanın merkezi AK Parti'nin on dokuz yıldır kalesi olan Çorum'umuzdan sizlere sevgi, saygı ve hürmetlerimizi gönderiyoruz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. İl Başkanımız Yusuf Ahlatçı ve gerek ana kademe, kadın kollarımızı da göreyim. Evet, kamera kadın kollarımıza doğru şöyle bir yönelsin. Aynı şekilde gençlik kollarımızı da göreyim.
Divandalar Sayın Cumhurbaşkanım.
E hepsi orada değil canım. Ben salondakileri söylüyorum. Evet. Çorum malum evelallah yiğidin armağan olduğu yer ve iki bin yirmi üçte Çorum'u çok daha farklı göreceğimize inanıyorum. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum. Mahir Bey, siz de şöyle bir işaret buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah yar yardımcımız olsun.
Evet, şimdi sıra Düzce'de. Düzce. Evet, Mustafa Keskin Bey'i görüyorum. Hayati Bey'i görüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, şahsım ve teşkilatım adına Düzce'den en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın izniyle Düzce iki bin yirmi üç yılına kefeniyle girdiği bu yolda sizleri mahcup etmeyecektir. Sizlere layık bir teşkilat olarak, halkımıza hizmetkar olarak emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Milletvekillerimizi görüyorum. Belediye başkanımızı görüyorum. Evet, şöyle bir de kadın kollarımızı görelim. Gençlik kollarımızı da görelim. Gençlik kollarımızı da görelim. İnşallah Düzce iki bin yirmi üçte Cumhur İttifakı olarak sandıkları patlatmalıdır. Cumhur İttifakı olarak sandıkları patlatmalıdır. Allah yar yardımcımız olsun. Teşekkür ediyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Teşekkür ediyorum. Evet, son olarak şimdi de Karabük'e geçiyoruz. Şimdi de Karabük'e geçiyoruz. İsmail Altınöz. İsmail Altınöz. Evet, Ankara'dan Genel Başkan Yardımcımız Leyla Hanım'ı görüyorum. Evet, Cumhur Bey'i görüyorum. Milletvekili arkadaşlarımızı görüyorum. Şöyle kadın kollarımızı da bir görelim. Görüyorum. Şöyle kadın kollarımızı da bir görelim. Evet İsmail Bey. Evet İsmail Bey.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben de hem kongre için salonumuzda olan tüm hazırun adına, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla, tüm ilçe teşkilatları olarak ve tüm Karabük teşkilatları adına selam ve saygılarımı sunuyorum. Emir ve talimatlarınızı bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Bütün emir ve talimat inşallah iki bin yirmi üçte Cumhur İttifakı olarak Karabük'ten full çıkmamız. Tamam?
Sağ olun, inşallah.
Full.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım.
Şöyle kadın kollarımızda bir görelim. Başkanı gördüm, kadın kolları başkanımızı. Evet. Gençlik kollarımızda görelim. Maşallah. Tebrik ediyoruz. Ve inşallah durmak yok. Yola devam. Durmak yok. Yola devam. Allah yar yardımcımız olsun. Allah yar yardımcımız olsun. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin il kongrelerine video konferans yöntemiyle İstanbul'dan katılmaya devam ediyor. Biliyorsunuz dün de katılmıştı ve bugün Düzce, Çorum, Amasya, Bartın, Karabük illerinin kongrelerine katıldı. Çok önemli mesajlar verdi. Değerlendireceğiz. Türk Medya Ankara temsilcisi Melik Yiğitel'le birlikte. Sayın Yiğitel, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk Fatih Bey.
Ee, elbette teşkilata yönelik çok önemli mesajları vardı. Bu bir kongre mesajıydı ama bizim tespit ettiğimiz iki önemli başlık var. Birincisi reformlar, ikincisi de e, Cumhur İttifakı vurgusu ve ittifak acaba genişler mi sorusu. İlk olarak reformlarla başlayalım. Reformlar kamuoyuna sunma aşamasına geldi. Reform gündemini belirledik dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve daha önceki söylemlerinde de iki bin yirmi bir yılı reform yılı olacak demişti. Ekonomi ve hukuk başlıkları var. E, ne dersiniz?
Evet. Ee, Fatih Bey, şimdi önce şunu söyleyeyim. Ee, bu ekonomi ve hukuk reformunda e, mutfak çalışması yaklaşık dört aydır devam ediyor. E, bu önemli. E, yani bizim de e, ara ara e, yakından takip ettiğimiz kaynaklarla görüştük. Çok ince eleyip sıkı dokundu. Önce onu söyleyelim. E, özellikle e, karar vericiler, e, S T K'lar, e, e, toplumdaki e, önemli kurumlarla e, birebir görüşüldü. E, hem Hazine Maliye Bakanı Sayın Lütfi Elvan hem de Adalet Bakanı Sayın Abdülhamit Gül ve en son e, iki bakan birlikte bu kez e, S T K'ları, e, sivil toplum kuruluşlarını, e, bir takım uluslararası kurumları, özellikle yabancı yatırımcılar, e, Türkiye'deki e, işte yabancı yatırımcıların ortakları, e, iş dünyası, TÜSİAD, MÜSİAD, e, TOBB gibi e, bunlarla görüştüler ve önce arızaları, sorunları tespit ettiler. E, bunlar çok geniş bir dosya haline getirildi ve bu geniş dosyada da e, tespit edilen sorunların e, yasal düzenlemelerine ilişkin çözümler konuşuldu. E, o yüzden de şimdi Bunun çerçevesi şu, e, özellikle uluslararası yatırımcıların Türkiye'ye dair e, çekinceleri hangi noktada? Örneğin uluslararası tahkim, örneğin arabulucular, e, arabuluculuk meselesi, örneğin burada yatırım yaparken e, prosedürün çok olmasından dolayı e, şikayet, örneğin işte e, özellikle Avrupa Birliği ile uyum ve Avrupa Birliği'nde e, Türkiye'nin tam olarak nerede olduğuna dair soru işaretleri. Bütün bunlar giderildi e, ve şimdi e, kapsamlı bir e, reform paketi e, önce tartışmaya açılacak, daha sonra meclise havale edilecek, ilgili komisyonda tartışmaya açılacak ve sonra da e, büyük ihtimalle genel kurulda oylanacak. E, bu hem işte ekonomik yatırımların önünü açacak, özellikle yabancı yatırım, burası önemli. E, çünkü her seferinde işte yabancı yatırımcılar gelecek ama aması var. İşte kafalarında soru işareti var. Neye dair var? İşte bir takım hukuki meseleler. Mesela işte mesela bir sorun yaşadığında uluslararası tahkim Türkiye için ne kadar bağlayıcı diye soruyorlar diyor. Ya da işte Türkiye Avrupa Birliği'nden kopuyor mu? Şimdi Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin tam üyeliğin bir hedef olduğunu Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Brüksel'de bir toplantı olacak. Bunun dışında Avrupa Birliği uyum meselesinde müzakerenin yeniden başlaması için Türkiye'de ilgili bakanlıklar, Dışişleri Bakanlığı koordinasyonunda çalışmaya başladı. Şimdi içeride de ekonomi ve hukuk anlamında e, e, gereken değişiklikler, düzenlemeler Meclis Genel Kurulu'na gelecek, yasalacak. O bakımdan bu reform meselesi önemli Fatih Bey. Yani e, Türkiye'nin uluslararası sisteme entegrasyonu açısından da önemli.
Evet.
Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecini sürdürebilmesi açısından da önemli. Ve e, üçüncüsü de içeride istikrar ve şeffaflık adına önemli. Bütün bunları üst üste koyduğunuzda iki bin yirmi bir e, çıtanın e, çok yükseltildiği, özellikle Türkiye'nin e, başat bir e, rolde, işte majör bir aktör olarak uluslararası arenada e, e, mücadele edecek, e, çok e, ciddi bir şekilde e, işte ortaklıklar kurabilecek, e, gücünü gösterebilecek bir ülke durumuna gelmesi için bu reformlar önemseniyor. Tekrar altını çizelim. Çok ciddi bir mutfak e, çalışması var. Ben hani yakından takip edip ara ara da yazdığım için biliyorum. Hakikaten e, ince eleyip sıkı dokundu ve her kesimle görüşüldü.
Evet.
Hem devletin resmi kurumları, hem S T K'lar, hem iş dünyası, hem de hukukla ilgili e, meselelere vakıf bir takım bilir kişilerle hepsiyle görüşüldü ve kapsamlı bir şekilde tespit yapıldı. Çözüm de o tespite e, ilişkin olacak ama bitmedi. Bu kamuoyuna açıklandığında yeniden bir tartışma, orada da eksiler artılar belirlenecek.
Peki efendim. Şimdi ikinci başlığımız İttifaklar. Öncesinde şu da çok dikkat çekti. Cumhur İttifakı olarak sandıkları patlatmaya hazır mıyız? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cumhur İttifakı vurgusunu her alanda, her platformda e, teşkilatına veriyor, yapıyor bu mesajı. E, aynı zamanda şimdi iki bin yirmi üç hazırlıkları da elbette başladı. Hatırlarsanız e, bir önceki Cuma namazı çıkışında da e, Oğuzhan Asiltürk'ü, Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı ve çok önemli bir isim Milli Görüş Camiası'nda. Oğuzhan Asiltürk'ü ziyareti sonrasında da sizinle değerlendirmiştik. Ee, yine bugün e, merhum başbakanlardan ve Milli Görüş'ün elbette e, manevi lideri, lideri merhum Necmettin Erbakan'ın e, kabrini ziyaret etti. Elbette duygusal bir bağ da var geçmişe e, dönük ama e, bu temaslar, bu temaslar devam edecek gibi görünüyor. E, Bahçeli'nin de e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleyen açıklamaları var.
Evet.
Yani sorumuz şu: bir, Cumhur İttifakı vurgusu. İkincisi, ittifak genişleyecek mi?
Şimdi e, Fatih Bey, e, e, söylediğiniz şey çok isabetli bir kere, e, can alıcı. E, Cumhur İttifakı vurgusu önemli. Şöyle ki önemli. Şimdi Cumhur İttifakı vurgusu son dönemde e, Sayın Cumhurbaşkanı sıklıkla yaptığı bir şey. Neden? E, çünkü Cumhur İttifakı seçime dönük böyle bir atımlık bir şey değil. Yani Millet İttifakı gibi sadece seçime dönük ve sonra herkes kendi evine e, değil. Cumhur İttifakı e, sorunların çözümü noktasında bir paydaşlık e, kurulmuş e, bir durum. Yani e, sorunları birlikte çözme, e, yardımlaşma, e, e, fikir teatisiyle meselelerin tespiti ve çözümü. E, dolayısıyla sorunları çözümü anlamında e, bir e, ortak irade beyanıdır Cumhur İttifakı. O anlamda da sadece seçime dönük e, düşünmek e, bizi yanıltır. E, Türkiye'nin e, bütün meseleleriyle ilgili bir ittifaktan bahsediyoruz. E, yani e, içeride işte terörle mücadele, yani hem P K K hem Y P G hem FETÖ'yü e, kastediyorum terörle mücadele derken. E, dışarıda Suriye meselesi, Amerika ile ilişkiler, Doğu Akdeniz meselesi, Libya meselesi, e, bütün bunlara ilişkin efor ve enerji harcayan e, bir Cumhur İttifakı var. E, ve e, hakikaten e, Sayın Bahçeli de bu anlamda enerjisini ortaya koyuyor ve sürekli Cumhur İttifakı'nın e, ne kadar önemli, hayati öneme sahip olduğunu ifade ediyor, kamuoyuna beyan ediyor. Bu anlamda e, Cumhur İttifakı vurgusu Erdoğan'ın önemli. Yani tekrar altı çizmek gerekirse seçime dönük e, bir taktiksel işbirliğinin ötesinde e, Türkiye ve dünya meselelerini çözme iradesinin somutlaştığı e, bir ittifak, e, Cumhur İttifakı. Bir güç birliği, bir işbirliği. Şimdi e, bu ittifak genişleyecek mi meselesine gelince, e, elbette çabalar ona dönük. E, Sayın Cumhurbaşkanı ifade ettiği şey, e, Cumhur İttifakı işte milliyetçi muhafazakar bir hatta ilerliyor ama e, demokrasi ve özgürlükleri de önemseyen bir hat.
E, dolayısıyla hani Türkiye bir yandan değişirken, dünyaya entegre olurken içeride de özellikle büyük meselelere dair e, çok sağlam bir duruş. Neydi söylediği şey? E, Ozan Asiltürk ziyareti sonrası ittifak olur mu olmaz mı? E, onu bilemeyiz, bakacağız. Ama en azından terörle mücadele gibi e, Türkiye'nin hayati meselelerinde kendimizi yalnız etmek, yalnız hissetmek istemiyoruz. Burası çok önemli. Dolayısıyla e, Cumhur İttifakı milliyetçi muhafazakar bir hatta e, Türkiye'nin bekasıyla ilişkili meseleleri çözmeye adayken e, bunu çoğaltmak, yani Cumhur İttifakı'nın paydaşlarını to- çoğaltmayı taktiksel olarak benimsemiş durumda. E, ve o yüzden de Ozan Asiltürk ziyaretini buraya koymak gerekiyor. E, burada değerlendirmek gerekiyor. Hatta ittifakın içinde yer almazsa bile meselelerde ortak irade beyanı ve destek bağlamında Demokratik Sol Parti ziyaretini de buraya koymak mümkün. Önümüzdeki günlerde bir Demokrat Parti ziyaretini de yine keza buraya eklemek gerekiyor. O yüzden de ilk etapta Saadet Partisi ve Demokrat Parti ile yapılmak istenen e, Cumhur İttifakı'nı genişletmek. E, sonra işte belki İYİ Parti ile de e, e, bir şekilde görüşmeler hızlanır ve belki İYİ Parti'yi de buraya dahil etmek. Strateji olarak, taktik olarak benimsenen durum bu. E, Cumhur İttifakı'nı paydaşlar üzerinden çoğaltmak. E, şimdi Millet İttifakı da bunu gördüğü için mesela Kemal Bey'in e, dün yaptığı sağ sol ayrımı artık yoktur. E, C H P e, sağ sol ayrımına karşıdırı da e, Erdoğan'ın bu hamlesine karşılık okumak gerekiyor. Yani Erdoğan'ın milliyetçi muhafazakar hattı genişletmeye çabalarken Kılıçdaroğlu diyor ki şimdi Saadet Partisi gibi muhafazakar bir partinin ne işi var orada?
Evet.
Demokrat Parti gibi muhafazakar partinin ne işi var orada? Ya da İYİ Parti gibi milliyetçi muhafazakar bir partinin ne işi var orada sorusuna e, e, kamuoyunda tartışılan e, bu sorulara karşılık Sayın Kılıçdaroğlu da taktiksel olarak böyle bir argüman ileri sürdü. Dedi ki sağ sol ayrımı yoktur, C H P bunlara karşıdır e, dedi. Hatta devamında da işte başörtüsü sorunu bizzat biz çözdük. O yüzden C H P muhafazakar bir partidir. Birebir söylediğini söylüyorum. Dolayısıyla bu e, e, Erdoğan'ın yaptığı e, bu hamleye karşı taktiksel bir şey. Yani Millet İttifakı'nın partnerlerini, ortaklarını bir arada tutma çabası. Şimdi Kemal Bey bunu becerebilecek mi? Yoksa Cumhur İttifakı'na dahil olacaklar mı? Bunu birlikte göreceğiz. Ama e, benim bir gazeteci olarak olan bitene baktığımda hem e, kulisler hem açık kanallardan hem de işte partilerin ajandasına baktığımda e, Cumhur İttifakı'nın e, genişleyebileceği e, ihtimali daha fazla. Yani Saadet Partisi'nin ve Demokrat Parti'nin ilk etapta buraya eklemlenmesi, Cumhur İttifakı'na dahil olması ve sonrasında hani belki bunun biraz daha genişlemesi çok olası e, görülüyor. Ama bu çabalar iki bin yirmi üçe kadar devam edecek. Çünkü iki taraf da e, iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimini Fatih Bey hayat memat meselesi olarak görüyor. Dün Sayın Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimleri hayati önemdedir cümlesi ve Kemal Bey'in yine dün yaptığı açıklamada e, iki bin yirmi üç bir dönüm noktası olacak cümleleri bu işin e, ne kadar hayati meselede olduğunu ve dolayısıyla bu alandaki mücadelenin de önümüzdeki dönem daha çok artacağını bize çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Ee, partiler iki bin yirmi üç hazırlıklarına başladı. Elbette AK Parti de başladı. Özellikle Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ittifakların önemi büyük ve stratejiler geliştiriliyor. Hepsini değerlendirdik. Elbette Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli mesajlarını da değerlendirme fırsatı bulduk. Kıymetli vaktinizi ayırdınız. Teşekkürler Melik Yiğitel.
Sağ olun Fatih Bey, iyi yayınlar, kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.